Merhaba arkadaşlar, size Volkan Konak'ın Mimoza Çiçeğim şarkısının nasıl çalınacağını göstereceğim. Şarkıda kullanacağımız akorları hep beraber bakalım. Birinci akorumuz La minör, AM akoru. İkinci akorumuz EM, Mi minör akoru. Üçüncü akorumuz D akoru, yani Re majör akoru. Evet, bakalım, evet, başka da bir akorumuz yok. 3 tane akor A, M, E, M ve D akorlarıyla çalacağız şarkıyı. Şarkının ritmi 6-8'lik arkadaşlar. Arpej olarak P, I, M, A, M, I 6 vuruşluk bir arpej kullanabiliriz yani. La minör akoru için 5, 3, 2, 1, 2, 3. EM için 6, 3, 2, 1, 2, 3 şeklinde bir arpej kullanabilirsiniz. Arpejde çalmak isterseniz. Ritim olarak da iki değişik ritim göstereyim sizlere. Birincisi şu. Dum taka taka dum taka taka. Yine 6 vuruş olacak. Birinci yukarıdan aşağı vurduk. İkinci de S. 3 aşağı, 4 yukarı, 5 aşağı, 6 yukarı. Aşağı S, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Ya da aşağı S, S, iki tane S, yukarı, aşağı, yukarı. Bu kez 4 vuruş yaptım. 2 S yaptık. Aşağı S, S, aşağı yukarı. Ters söyledim. Aşağı S, S, yukarı, aşağı, yukarı. Aşağı S, S, yukarı, aşağı, yukarı. Şarkıya geçelim arkadaşlar. La minör akoruyla başlayacağız. EM ile devam edeceğiz. Sonra D, sonra EM. Önce birkaç mısrayı arpejle göstereyim. Çalmak isterseniz arpejle. Daha sonra ritim şeklinde gösterelim. Canımı yoluna koydum, mimoza çiçeğimsin. Bakın hepsinden bir arpej attık. Canımı yoluna koydum derken EM'ye geçiyoruz. Koydum D, mimoza çiçeğim derken EM.
Kanatlanıp göğe uçma, uçma sevdice. Burada E, M ve A, M birlikte olacak. C, hepsinden iki vuruş yapabilirsiniz şöyle. Yani E, M 6, 3, 2, sonra A, M'ye geçtim. 5, 3, 2 yapabilirsiniz. Avcın değilim ki senin, kaçma sevdiğim. Evet, arpej de bu şekilde çalınıyor. Ritme bakalım. İlk vuruş itibariyle sözleri söyleyeceğiz. İlk gösterdiğim ritim. Canımı yoluna koydum, mimoza çiçeğimsin. Dikkat ettiyseniz her akorda iki ritim attık arkadaşlar. Bakın A M'den iki ritim atıyoruz. Canımı yoluna kısmını söyleyene kadar. Canımı yoluna koydum, mimoza çiçeğimsin. Kanatlanıp göğe uçma, uçma sevdi. C derken E, M bir ritim. C, im kısmında A, M. C, im. Avcın değilim ki senin, kaçma sevdiğim. Nakaratta da diğer ritmi göstereyim. Yani şunu. Yak. Pardon, sözleri. Yıktın dağlarımı yıktın, mimoza çiçeğimsin. Başkası okşanıp sevilmez, delirme sevdiceğim. Yaktın ciğerimi yaktın, yapma sevdiğim. Evet, nakaratı bir kez daha gösterelim. Daha akor geçişlerini de bakalım. A, M ile başladık. İlk vuruşta sözü söylüyoruz. Yıktın dağlarımı. Yıktın derken E M'ye geçtik. Yıktın. İki ritim attık. D. Mimoza çiçeğimsin.
Baba yeleğimi giyip dışarı çıkabilirim.
çiçeğimsin.
Yeleğimi giyip.
Evet, küçük kızım yanıma geldi, bir ara verdik. Evet, başkası okşanıp sevilmez kısmına bakalım. Yine la minör. Başkası okşanıp sevilmez. D'ye geçiyoruz. Delirme sevdi. C kısmında M. C'im kısmında A M. Başkası okşanıp sevilmez. Delirme sevdiceğim. Yaktın ciğerimi yaktın. Yapma sevdiğim. Devamındaki kısımda aynı ilk dörtlükteki gibi arkadaşlar. Yani öpüp okşayamam ben seni kısmı aynı ilk dörtlükte gösterdiğim bir şekilde çalınıyor. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.